Efendim hikayemiz üç noktadan ibaret. Öyle ki zamanın birinde genç çiftler evlenirler. Eskisi gibi değildir çoğu her şey. Askerlik zamanı gelir çatar. Der ki bak hanım, ben askere gittiğimde mektup yazarım. Ama babam var, annem var, sana bir şey diyemem. Sonuna üç nokta koyarım. Bu üç noktada ne var bilir misin? Sen benim yarimsin, sen benim sevdamsın, sen benim her şeyimsin. Tamam bil bunu. Tamam bey der ve gün gelir askerlik vakti gider. Birinci ay olmuştur, mektup gelir. Hemen babası eve getirir ve okumaya başlar. Anacığım nasılsın, babacığım nasılsın, çoluk çocuk nasıl dedikten sonra sonuna kapatır. Gelin hanım utanarak sorar. Bana bir şey dememiş mi? Yok kızım, al bak sonunda üç nokta bırakmış deyince oh der içinde. Aylar sonra ikinci mektup gelir. İkinci mektupta da annesinin babasının hatırını sorar ama gelin hanımdan hiç bahsetmez. Biraz daha utanma pazarı der ki bana bir şey dememiş mi? Bu sefer baba kızar. Bak görüyor musun bizim çocuğu? İnsan eşine bir şeyler yazar canım. Yok kızım bak sonunda üç nokta koymuş deyince oh. Gün gelir bu çift yaşlanır efendim. Toruna karışırlar ve yaşlı yaşlı evlerinin köşesinde otururlar. Torunları tavan arasını karıştırırken bir mektup bulur ve getirirler. Bu mektuplar böyle bayağı çoktur. Bak bu ne deyince babaanneleri kızar. Bırak onları. Onlar bizim özelimiz der torunlarına. Gülme pazarı tabii ki. Hemen eşine bakar. Okusunlar mı? Okusunlar. İyi okuyun bakalım. Bunlar dedenizin bana yazdığı mektuplar evladım deyince heyecanlanır torunlar. Hemen açarlar, okumaya başlarlar. E birinci mektubu okurlar, hiç sevgi sözcüğü yoktur. İkinci mektubu okurlar, hiç sevgi sözcüğü yoktur. Şaşırırlar. E babaanne, burada dedem sana hiçbir şey yazmamış ki der. O da döner beyine ve der ki, herif, üç nokta var mı sor. Torunlar evet üç nokta var deyince, herif sen beni eskiden ne çok severdin der. İşte sevgiler böyledir efendim. Böyle dile gelmese de bazen noktalar bütün cümleyi tamamlar.